Evet arkadaşlar, bugün Far Cry'in 4. bölümündeyiz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hemen oyuna geçmek istiyorum. 4. bölümde sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şu anda videomu durdurup kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Burası bayağı bir karışık. Ortalık karışacak arkadaşlar. Kule falan var mı? Şu anda ona bakıyorum. Kule falan varsa ona göre davranacağız. Şöyle biraz sniper zevki yapalım o zaman. Tak. Tık. <laughs> Sezemediniz mi hala? Şurada yukarısı da varmış. Yukarıyı da alalım hemen. En azından haritamızda belli olsunlar. Tek attık. Tek attık. Şimdi şuna da vuruyoruz. Aynen. Çok iyi. Çok iyisin. Şurada bir arkadaş daha gözüküyor. Haritayı almışız. Bir helikopter desteği daha geldi onlara. Dön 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 dön. Dön bana doğru. Ya bunu yapma işte ya. Aşağıdakiyle mi savaşayım, yukarıdakine mi kilitleneyim? Öl artık. Harbiden çok büyük kolsuzluk yaptık yani, bu nedir böyle ya? Ya. Senle mi uğraşacağım şimdi? Adamlar geldi. Senle mi uğraşacağım ben? Ya canımı bitirdin ya. Canımı bitirdin ya. Helikopter gitti galiba. Şuradan devam edelim aşağıdan. Koş. Bana doğru koşuyor. O zaman devam ediyoruz. Bir tane de can olsaydı çok güzel olurdu şimdi. İlaç gibi gelirdi bize. Şurada bir arkadaş daha var sanırsam. Hiç mi can yok? Hiç mi bir yere can koymadınız ya? Devam. Evet, sen beni komple görüyorsun. Ben de şimdi seni gördüm. Güzel.
Seni de aldık. Oo, şuradan tuzaklar var. Şurada bir arkadaş var ama. Gel buraya. Hiç mi can yok ya? Canımız da yok. Arkası dolu. Arkan dolu. Yakın yakın çatışalım. Dümdüz ettik. Bir tane can yok etrafta. Bir tane can yok. Çok canımı sıktı bu iş. Neredesin? Hayır. Bir yerde daha birisi beni duyuyor şu anda. Birisi değil. Gemi gelmiş. Sona kadar geldik. Burada ölürsem zoruma gider. Buraları ben temizlemiştim hep ya. Temizliğe temizliğe geldik ama şu an bir adam var. Komple görüyor şu an, sıkıyor hatta. Ben onu göremiyorum. Şimdi gördüm seni. Şöyle seni de aldıktan sonra büyük bir ihtimalle mağaradan içeriye gireceğiz. Devam. Bir kayıt yaparsan iyi olur. Canım da yok zaten. Kart istiyor. Kart bulmamız gerekecek. O zaman yukarıya doğru devam. Şöyle devam edeceğiz. Karta doğru. Nereden sıkıyor? Kesinlikle yukarıdan sıkıyor. Aşağıda kimse kalmadı. Hiçbirisini de haritaya almamışız. Cidden göremiyorum ya. Oyunda ses kasabilecek hiçbir şey yok. Ama burada illaki kartı koruyan adamlar vardır.
Aynen, şimdi gördüm. En azından sesini duydum. Tam kafasına gitmedi. Şöyle önüne atayım. Aynen, sen de yok oldun. Şimdi ben devam ediyorum arkadaşlar. Zaten canımız yok. Ha, can almışız. Devam. Asansörümüzü açalım bakalım nereye gidiyoruz. Yolun sonu nereye, istikamet bizi nereye götürecek? Evet arkadaşlar, sürprizler olabilir demiştim. Sürprizler artık yaratık.
That was, I hope it was the only one.
Yaratıklar başladı artık. Bu saatten sonra yaratıklar göreceğiz oyunda. Korkacağız, güleceğiz. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra daha değişik ani tepkiler vereceğiz.
How the hell should I know? There's some kind of cave.
Right. The seawater pumping station.
Damn it, we lost the lights. That's all I
Just look for the elevator. That should get you to the research facility.
Aynen, şu anda biraz tırsmalar başladı yavaş yavaş. <laughs> Dümdüz ettim arkadaşlar. Aa, bu kötü oldu. Bu bayağı bir kötü oldu. Buradan devam edeceğim. Ama nereye gittiğimi bilmiyorum. Hızlı hızlı devam ediyorum. Aynen. Direkt üstlerine gelmişiz. Var mı başka gelecek? Şöyle biraz mühimmat alalım. Burayı iyi temizledik. Burada merdiven var. Aynen, arkalarından dolaştık. Bir kurşun daha yedik. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Buralarda demek ki hain planlar kurup canavarları yetiştirmişler laboratuvarda. Asansör güç olmadan çalışmaz diyor. Demek ki bir yerden güç açacağız. Böyle devam. Şurası ne acaba? Yine oraya mı çıkıyor? Evet, asansöre çıkıyor.
Evet, burada kol varmış. Az önce yanından geçtik, görmedik. Ama şimdi bir canavar sesleri duydum ben ya. Gerilim müziği geldi. Gerilim müziği olan yerde canavar olur. Hayır, makine çalışmaya başlamış ama canavar da olabilir. Her an her şey karşımıza çıkabilir. O yüzden koşacağım. Hadi hadi git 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 git.
I suspect by destroying the comm center, you caused mayhem throughout all the island. The Trident must have taken this opportunity to escape. Fascinating.
Yapma bunu. Garip korkutucu sesler duymaya başladık. Evet. Bölüm atladık. Biliyorsunuz bölüm sonlarında kesmek zorunda kalıyoruz. Şöyle oyunu durduruyorum. Bir sonraki bugün Far Cry'in 4. bölümünü çektik arkadaşlar. Bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız gelecek de eğlenceli içerikler için kanalıma abone olup like atın lütfen. Bir sonraki bölümde 5. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. İyi günler diliyorum.